Şimdi konuşan beni tekrar yapıyoruz. Bunu seviyor. Yemek. Şimdi onu şimdi bilim. Pembe. Mavi. Ne olacak bakın. Bu bilim çok kötü oluyor abi.
Tamam, ben yapayım. Hop.
Ücret yok. Ücret. Bizim paramız azalıyor o zaman.
O koltuğa girdim.
Arayalım.
Ya bir dur.
Merhaba.
Ben.
Ben.
Alo.
Bak onun arkadaşları.
Evet arkadaşlar var. Benim de koltuk.
Merhaba. Ben merhaba. Ben merhaba.
Yo yo yo. Oyun bak oldu. Oyun bak oldu arkadaşlar. Bozuldu oyun.
<laughs> Böyle müzik gibi oldu abi bak şimdi.
Öyle değil bir kere.
Gel go, gel go.
<laughs> Artık yani. Tamam yeter ya bırak. Tamam bir kaşık yeterli sana. İç hadi.
Elması ya.
Tamam. Gelir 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 gelir.
Hoy. Hoy. Alo. Cide. Gol. Ben. Tip. Tip.
Hangisi? Hadi giyinelim.
Arayalım bakalım. Evet.
Merhaba.
Evet.
Benim adım Elif.
Geğir bakayım. Ye bakayım. İç bakayım.
Geğir, telefonu aç bakayım.
Merhaba benim.
Geğir bakayım.
Merhaba. Merhaba, benim adım Elif. Elif'le düşleri izliyor musun?
Kanala like atmayı... Dur. Kanala like atmayı unutma. Hı. Bay bay.